Arkadaşlar merhaba. Bugün Bandicam'ı nasıl sınırsız yapabileceğimizi göstereceğim. İsterseniz hemen videoya geçelim. Şunu kapatayım. Chrome'u açıyorum arkadaşlar. Şuradan. Bende linki var direkt. Linke gidiyorum. Kopyalıyorum. Açıklama kısmında da zaten linki vereceğim arkadaşlar. Reklam olmadan direkt indirme kısmına geldim. 2 saniye bekleyin diyor. Hemen bekleyelim. Dosyamı indiriyorum. Tabi bunu indiriyor arkadaşlar. Şöyle bir sıkıntı olabilir sizlerde ya da bazı kişilerde. Ben şu an iptal ediyorum. Daha önceden indirdiğim için. Geliyorum buradan ayarlar kısmından. Ayarlar kısmına geldikten sonra gizlilik ve güvenlik, daha fazla gizli göz atma sizi cihazınızı tehlikelerden korur yazıyor. Bunu pasif hale alıyorum, yani kapatıyorum bunu. İndirdikten sonra siz bunu aktif hale getirin. Yani açın bunu. Açmazsanız yani sıkıntı olur. Virüs bilgisayarınıza bulaşır ama bunda virüs yok yani bu bazı şeyleri virüs diye algılıyor ama bunda virüs yok arkadaşlar. İndirebilirsiniz gönül rahatlığıyla. Ben bunu tekrar açıyorum indirdiğim için. Antivirüs programlarında da kapatmanız lazım bunu indirebilmeniz için. Yoksa otomatikmen siliyor bunu. Mesela şu sağ köşede antivirüs programında Avast'ta sağ tıklayıp 15 dakika devre dışı ya da 1 saat devre dışı bırakabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar indirdikten sonra mesela karşı yüklemeye gelmişti. Bu karşı yüklemeler, bunu ben sileyim, tekrar size baştan göstereceğim. İndirdikten sonra şöyle WinRAR bir dosya gelir karşınıza. Bunu klasöre çıkartmam lazım. Bunu klasöre çıkart diyorum. Hemen şuraya geliyor zaten. Şunu kopya, mesela burada bir dakika. Bandicam Setup var. Ben Bandicam'ı başka yerden indirmiştim ama örneğin burada hepsi geliyor. Keymaker'a geliyorum. Şuradan kopyalıyorum hepsini. Ya da şöyle yapalım. Şimdi Bandicam'a geldim arkadaşlar. Dosya konumunu aç diyorum. Dosya konumunu açtıktan sonra geliyorum arkadaşlar. Bunları crack dosyalarını tutuyorum. Sürüklüyorum ve Bandicam'ın içine atıyorum. Daha önceden yaptığım için yani ilk attığınızda da böyle uyarı verebilir. Taşı ve değiştir diyorum. Bu iki öğe için bu yapılsın mı diyor. Evet, yapılsın. Yaptım şu an. Sonra yapmam gereken, geliyorum. Keymaker var. Yönetici olarak çalıştırıyorum. Evet diyorum.
Keymarker çalışmayı durdurdun. Bir dakika, tekrar deneyelim. Biraz bekleyelim. Yönetici olarak çalıştır. Evet. Evet, şu an geldi. Bizden e-mail adresi istiyor. Ben sallıyorum yani, ben kafaya göre bir e-mail sallıyorum. Sonra hotmail.com register fullendi diyor. Tamam, okey. Bunu kapatıyorum. Tekrar bir daha böyle şey yapmama gerek yok. Kapattım bunu. Dosyalarımı attım arkadaşlar. Şu an Bandicam'ımız sınırsız. Tekrar kapatıyorum. İşlem bu kadar basit. Açıklama linkinde görebilirsiniz. Kanalıma destek olursanız sevinirim. Kalın sağlıcakla, iyi günler.